Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir oylama yapmıştım. Hangi, hangi aracı istiyorsanız yazın demiştim ve sizler de yazdınız arkadaşlar. Bu video sonunda karar verilen araç Mercedes Actros, yani on beşinciydi galiba ve e, tankerdi arkadaşlar. Daha doğrusu tankerle başka bir dorse aynı oy aldı. Ee, yan yanaydı yani üçe üçtü galiba ama ben karar veren ben oldum burada. <laughs> Hani tankeri seçtim ben. Daha değişik olsun diye. Ee, yani öyle. Bunları modifiye edeceğim arkadaşlar. Ee, güzel bir modifiye olacak yalnız, onu söylemek istiyorum. Şimdiden hazır olun. Şu merdivene çıkabiliyor muyum? Hadi, hadi. Yok, çıkamıyor. <laughs> Şimdi ben dorseyi bir bağlayayım. Biraz gezelim. Böyle iyi. Diyeceğim de biraz aşağı geçsek. Heh. Ya şimdi yine olmadı. Allah Allah. Aynayı da ayarlayayım, içe doğru baksın. Tamamdır. Hadi bakalım. Abi şu titremeye baksana ya. Dorseyi de takalım. Hemen şöyle takayım ben dorseyi.
Fazla önemsemiyorum aslında. Çünkü zaten değişecek tekerlekleri falan, hani çukurlara falan girip çıksın ama zaten değişecek tekerlekler falan. Buradan dönelim. Abi oha. Abi harbiden diyorum, lastik patlatır bunlar. Abi bu çukurlara böyle girerseniz harbiden lastik patlatır. Bakmayın ben şimdi giriyorum da çünkü zaten değişecek. Bayağı bir sarsıyor ya. Bak şimdi. Ha, lastik patlatır cidden. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.